Dünyanın en zengin insanları her zaman merak konusu olmuştur. Çoğumuzun bildiği gibi Bill Gates dünyanın en zengin insanı olarak gösteriliyor. Forbes dergisinin her yıl düzenlediği zengin insanlar sıralamasına sizce ne kadar güvenebiliriz? Her ne kadar Forbes herkesin servetini açıklarken bazılarının gizlilik ya da suçluluk gibi nedenlerle yayınlamıyor. Bu videoda aslında Bill Gates'ten daha zengin olan on insana bakacağız. Bu kişilerin karşısında Bill Gates bile çaresiz. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Kim Jong-un, yüz yetmiş milyar dolar. Bu isim birçok insan için sürpriz bile olabilir. Kuzey Kore halkı fakirlik ve açlıkla mücadele edebilir fakat bu liderler için geçerli değil. Liderin zenginliği ise halkının fakirliğiyle paralel doğrultuda. Hatta öyle ki ülkede bazı insanlar yeterli ölçekte su bile bulamıyor. Fakat ülkenin lideri Kim Jong-un keyfi gayet yerinde olsa gerek. Çünkü sadece İsviçre bankalarında beş milyar olduğu biliniyor. Kim Jong-un ve ailesi hakim oldukları ülkede sahip olabilecek her şeye sahipler. Dünyanın ve özellikle kendi halkının bilmesini istemedikleri için servetlerini gizlemeye çalışmaktalar. Genç liderin şu an yüz yetmiş milyar dolarlık bir serveti yönettiği tahmin ediliyor. Kendisine özel açtığı malikanesi, özel evi, golf sahası, yarış at pistleri ve satın aldığı yüzlerce şey bulunmakta. Forbes suç olacağını düşündüğü için Kuzey Kore liderlerinin servetini asla açıklamıyor. dokuz numara Rothschild, iki trilyon dolar. Bu isim bir insan değil, bir aile. Fakat endişelenmeyin, bu aile üyelerinin birçoğu Bill Gates'ten daha zengin. Aile ile ilgili pek çok komplo teorisi var ve bunlar da Forbes dergisinde neden olmadıklarının en büyük kanıtı. Bu ailenin para kazanmak için geçmişte yaşanan pek çok tarihi olayında parmağı olduğu düşünülüyor. Bunu destekleyecek bazı kanıtlar var ve bu aile dünyanın dört bir yanında birçok siyasi faaliyete fon sağlıyor. Her yıl Bilderberg toplantısı olarak adlandırılan gizli bir toplantı düzenleniyor ve burada tonlarca para kazanmak için gizli yollar planlıyorlar. Ailenin net değerinin iki trilyon doları aştığı söyleniyor. Ancak dünyanın en zengin ikinci ailesi olduğuna inanılıyor. sekiz numara Muammer Kaddafi, yüz seksen milyar dolar. Devrilmeden önce bu adam Libya'nın kötü lideri olarak anılıyordu. Dünyayı yönetenler yaptıkları gizli toplantılarda Kaddafi'nin para gücü olduğu için hedef almış olabilirler. Çünkü bu gizli güçler istedikleri zaman çok kolay bir şekilde ülkede darbe ve kaos çıkartabilmekteler. Kendisi ölmeden önce dudak uçurtan bir servete sahipti. Servetin bir bölümü nakit para ve mücevherden oluşurken asıl değer milyar dolarlık gayrimenkulleri. Tüm bunlarla birlikte Libya'da, İtalya'da, İngiltere'de, İspanya ve Amerika'da çok sayıda şirkette hisseleri vardı. iki bin dokuz yılında Londra Oxford'da satın aldığı kompleksin fiyatı tam yüz kırk milyon dolar. Yine İngiltere'de yüz milyon dolarlık yatırım amaçlı bir kompleksi daha vardı. Toplam yüz seksen milyar serveti olduğu düşünülüyor. Şu an servetin bir kısmı ailesi ve Libya devletinin elinde. Fakat diğer kısmın kimin aldığı tam bilinmiyor.
yedi numara Suudi Hanedanı, iki trilyon. Bu aile sadece Suudi Arabistan'ı yönetmiyor, pek çok petrolü elinde tutuyor ve satıyor. Bu ailenin maddi yönünde gücü çok fazla ve dünyanın en zengin ailelerinden biri. Otomobilinizi doldurduğunuz zaman benzinin ne kadar pahalı olduğunu düşünün. O yüzden verdiğiniz bu paralar sadece sizi değil, dünyadaki milyonlarca insanın verdiği paralar bu ailenin cebine giriyor. Zenginlikleri çok gizli ve kimsenin servetini bilmesini istemiyorlar. Bu da Forbes dergisinin neden bu aileye yer vermediğini açıkça gösteriyor. Tahminlere göre bu ailenin serveti iki trilyonu aşıyor. Sahip oldukları lüks malikaneler ve süper otomobiller ne kadar zengin olduklarını açıkça gösteriyor. altı numara Beşar Esad, yüz yirmi iki milyar dolar. Esad son dönemlerin en çok tartışılan siyasetçilerinden biri. Suriye diktatörü ve Suriye'yi çevreleyen dev bir küresel sorununa neden olmanın yanı sıra ülkeyi çok kötü bir şekilde kullandı. Kendisinin sadece bir buçuk milyar dolarlık bir serveti olduğuna inandırmaya çalışıyor fakat tahminlere göre serveti çok fazla. Uzmanlara göre serveti muhtemelen yüz yirmi iki milyon doları geçiyor. Tabi bu parayı Panama gibi ülkelerdeki gizli banka hesaplarında saklıyor. Esad ailesi bin dokuz yüz yetmişten bu yana iktidar olarak ülkeyi yönetiyor. Bu uzun süre döneminde ülke ekonomisinin yaklaşık yüzde altmışını ele geçirdikleri belirtiliyor. Sahip olduğu bu serveti kaybetmek istemeyen Esad bilindiği gibi her türlü yola başvuruyor. beş numara Pablo Escobar, yüz elli beş milyar dolar. Pablo Escobar, Kolombiya'nın fakir bir köyünde öğretmen bir anneden doğmuştur. Araba hırsızlığıyla başladığı suçluluk kariyerine bin dokuz yüz yetmişlerde kokainle tanışana kadar devam etti. bin dokuz yüz yetmiş beşte ise karteli öldürterek krallığını ilan etti ve tek başına devlet olma hikayesi bu zamanlarda başladı. Amerika uyuşturucu ticaretinin yüzde doksanını elinde bulunduruyordu. Kolombiyalı magazin dergisine açıklama yapan oğlu, sakladığı dağ evinde üşüyen kızını ısıtmak için iki milyon doları yaktığını söylemiştir. Eskiden dünyanın en büyük kartelini işletiyordu ve bir noktada yeryüzündeki en zengin adam olduğu düşünülüyordu. Elbette o da suçlu olmasından Forbes listesine dahil değildi. Ancak düzinelerce uçak, konak ve teknesi vardı. Satın aldığı özel bir ada, hatta evinin önünde yaptığı bir hayvanat bahçesi bile vardı. Günde altmış altı milyon dolar kazanan Escobar'ın toplam serveti ise yüz elli beş milyar doları aştığı tahmin ediliyordu. dört numara Hüsnü Mübarek, yetmiş milyar dolar. Amerika'nın ünlü A B C kanalı C I A raporlarına dayandırdığı haberinde Mısır'ın istenmeyen lideri Hüsnü Mübarek'in servetinin toplam yetmiş milyar dolar olduğunu iddia etti. yetmiş iki milyonluk Mısır'ın iki bin dokuz yılındaki gayri safi milli hasılası iki yüz on sekiz milyar dolardı. Mübarek iki bin on birde devrildi. bin dokuz yüz seksen birden iki bin on bire kadar Mısır Cumhurbaşkanıydı. Bu dönemde bayağı yol kat etti ve servetini büyüttü. Yolsuzlukları iddiaları nedeniyle Forbes dergisinde ismi hiçbir zaman gösterilmedi. Eski Mısır lideri ülkesinde Vodafone, McDonald's, Hyundai, Skoda, Marlboro, Mövenpick gibi dünyaca ünlü markaların Mısır'daki hisse ve şirketlerinin de sahibiydi. McDonald's'ın yanı sıra Mısır'daki Chili's restoranları da Mübarek ailesine aitti. Batı medyasının iddialarına göre Hüsnü Mübarek ve ailesinin serveti yüz milyar doları geçiyordu.
üç numara Ali Abdullah Salih, yüz yirmi altı milyar dolar. İşte bir başka Orta Doğu siyasetçisi. Orta Doğu siyasetçilerinin elinden halkın çok çektiği gözle görülür bir gerçek. Kendisi Yemen'in eski Yemen Cumhurbaşkanıydı. B M Güvenlik Konseyi'nde sunulan raporda Yemen'in devrik Cumhurbaşkanı Ali Abdullah Salih'in iktidarda kaldığı otuz üç yılda yüz yirmi altı milyar dolar civarında servet yaptığı öne sürüldü. Bu meblağ ülkenin yıllık bütçesinin beş katına tekabül ediyor. Raporda Salih'in mal varlıklarının büyük kısmına ülke dışına çıkardığı belirtiliyor. iki bin on birde iktidardan çıkarıldı. Ancak bu kişisel servetini eklemek için milyarlarca para toplamaktan alıkoymadı. Gizli banka hesaplarında yüz yirmi altı milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. iki numara Vladimir Putin, iki yüz milyar dolar. Şu anda gezegenin en zengin adamı Putin olabilir. Forbes zengin listesinde görünmüyor ancak Forbes en güçlü insanlar listesinde bir numara ve bu gücün kaynağı sahip olduğu zenginlik gösteriliyor. Her ne kadar bu gizlense de Panama'daki banka hesaplarında milyarlarca dolar parası olduğu ortaya çıktı. Milyon dolarlık saat koleksiyonları, yatlar ve köşklere sahip. Sahip olduğu iddia edilen servet ise sadece iki milyar dolar. Tabi buna inananların sayısı oldukça az. Babası asker, annesi de fabrika işçisi olan Putin, iddiaya göre komünizmin çökmesiyle Gazprom'dan yüzde dört nokta beşlik bir pay almış. Aynı zamanda kendisinin Surgut Neftegaz isimli enerji şirketinin de yüzde ellisine sahip olduğu söyleniyor. iki yüz milyar dolarlık servetiyle şu anda Putin dünyanın en zengin insanı olarak görülüyor. bir numara Mansa Musa, dört yüz trilyon dolar. Dünyanın gelmiş geçmiş en zengin insanı Mali Kralı Mansa Musa ile tanışın. Kişisel servet bakımından tarihte gelmiş geçmiş en zengin insan on dördüncü yüzyılda yaşamış olan Mali Kralı Mansa Musa'dır. Kişisel servetinin dört yüz trilyon dolar olduğu tahmin edilmekte. Mali o dönem çok önemli ticaret yollarının merkez konumundaydı. Güneydeki altın yatakları ve kuzeydeki tuz ticaretinin geçiş noktasında bulunan Mali ve başkenti Timbuktu, ayrıca fil dişi köle ticareti de Mali'nin önemli zenginleşme kaynaklarından biriydi. Kral Mansa Musa da ticaretin göbeğinde yer aldığı için kendisine altınlarla dolu bir servet yapmıştı. Zenginliğini genelde bilim, eğitim ve hayır işleri üzerine harcamıştır. Ünlü bir internet sitesinin analizine göre Mansa Musa, dünya üzerindeki gelmiş geçmiş en zengin kişi olmuştur. Bugün Timbuktu'da yaptırdığı muhteşem tarihi cami aradan yıllar geçmesine rağmen ayakta durmaktadır. İşlettiği gece kulüpleriyle servetine servet katan kırk dört yaşındaki İranlı multimilyoner Tony Totini dünyanın en görgüsüz milyarderi olabilir. Kendisi günlük hayatından kesitleri paylaştığı Instagram hesabıyla herkese hava atıyor diyebiliriz. Tony Totini sahibi olduğu her şeyi gözler önüne sererken içinde mutlaka kadınların yer aldığı tuhaf zevklerini sergilemekten de çekinmiyor. Onun bu tuhaf zevkleri özellikle feministleri ona düşman yaptı. Kendisinin bir diğer ultra zengin ve süpersonik görgüsüz olan Dan Bilzerian ile arası gayet iyi. Kadınları küçük düşürdüğü için tepkilerin hedefi olan Tony bir daha paylaşım yapmaması için Snapchat ve Instagram hesapları kapatıldı.